Evet arkadaşlar, Salda'dan Fethiye'ye doğru gidiyoruz. Niye yol kenarında durdum? Şu an mola veriyorum. Yaklaşık 1-1,5 saat geldim. Hem aracımı dinleniyorum hem kendim dinleniyorum. Yani bir acelem yok gördüğünüz gibi. Şimdi koydum güzel şeyimi yapacağım. İşte Nescafe istedi canım. Şunu da belirteyim arkadaşlar. Eskiden hani çok aracı durdurup yapmıyordum. Benzin istasyonlarında kafeler var. Ama maalesef en son gittiğim benzin istasyonunda bana bir Türk kahvesini 20 lira isteyince dedim artık tamam, hani bu işin tadı kaçtı. Duble söylemiştim. En fazla dedim hani 15-20 tutar. 40 lira dedi. İyi, bozuntuya vermedim. Ondan sonra dedim bundan sonra benzin istasyonlarında ya da dışarıda kahve içmek yok. Yani 40 lira ayıptır. Ben 4 paket Mehmet Efendi kahve alırım. İşte bu şekilde piyasayı bitiriyorlar. Yani bir Türk kahvesi hani affedersin bir kaşık koyuyorsun 20 lira diyorsun. Ayıptır bu. Cidden ayıptır. Bayan da bir şey demedim. Artık kendim duruyorum karavanımda. Canım istediği zaman işte tüpüm var, suyum var, her şeyim var. Yani bazı şeylerin artık tadını kaçırıyorlar. Ya inanamıyorsunuz artık. 40 lira diyor size ya. 40 lira. Şu an neredeyim? Vallahi inanın bilmiyorum. Hani Fethiye yolu üzerindeyim ama nerede olduğumu tam bilmiyorum. Hani çok da merak etmiyorum. Çünkü hayatım yollarda geçiyor. Yani tabii ki tabelaları görüyorsunuz, ediyorsunuz ama şunu söyleyebilirim. Yaklaşık Fethiye'ye ne kadar diyordu? En son gördüğüm tabelada 110 kilometre diyordu. Hadi 100 kilometre deyin. Bugün hafta sonu, bir de bayram ağzı malum. Yollar kalabalık. Herkes tatile çıkmış. Tabii millet sabırsız, sollayan, duran, kornaya basan, sıkıştıran. Yani kardeşim siz tatile çıkıyorsunuz ya. Neyin telaşı bu? Yani bir yere gitmenin de tadı vardır. O yolu çıkarmanın da tadı vardır. Siz aracı hızlı sürdüğünüz zaman geriliyorsunuz. Daha çok strese giriyorsunuz ve yolun tadını alamıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bir yavaş gitmeyi deneyin. Yani maksimum 90-110 arası gidin. Bakın o yolun keyfi nasıl çıkıyor. Nasıl rahat ve relax oluyorsunuz. Bunu bir deneyin. Maalesef bizim millette bir alışkanlık var. Gideceğimiz yere hemen gidelim. Ya niye hemen gidiyorsun? Senin amacın zaten yol yapmak.
Yalnız arkadaşlar şunu söyleyeyim. Dışarısı gerçekten güneşin altında oturdum biraz önce ama serin. <laughs> En fazla bir 50-60 kilometre sonra bu serinlik bitecek. Yerini aşırı sıcağa bırakacak. İşte bizim ülkenin öyle bir güzelliği var. Yani 50 kilometre öncesi donduruyor ki güneş olmasına rağmen üşüdüm. Belki o yüzden canım kahve istedi. Ama bir 50 kilometre sonra 40 derece sıcakta rutubet ve nemden pişeceğiz. Bunu da biliyorum. Aslında en sevdiğim hava benim bu tarz havalar. Yani ben herhalde sıcak Akdeniz ya da mesela Datça'da kalınır. Datça'nın harika bir havası var arkadaşlar. Palamutbükü'ne gitmiştim o zaman. Hava 30-32 derece sıcaklık gösteriyordu ama nem yok. Çok tatlı bir meltem rüzgar esiyor. Bayıldım. Hatta Datça'ya geçince orada bir süre kalacağım. Yani tatil için özellikle sıcağı sevmeyenler için Datça'yı tavsiye ederim ama sıcağı sevenler için kesinlikle işte Fethiye, Marmaris, Kuşadası, Alanya, Antalya felaket. Hatta Kıbrıs'a giderseniz bunun üzerine bir 5 derece daha koyun. Çünkü Antalya 35-36 iken Kıbrıs 40-42'den aşağı düşmüyor. Tabii güneye yaklaştıkça ekvatora. Yalnız bu su, bu kapı açık olduğu zaman bu ocak geç kaynıyor. Nereden biliyorum? Isıyı atıyor. Neyse muhabbet ediyoruz canım, bekleriz. Yol böyle arkadaşlar. Genelde plakalar 34, 06. 35 plaka çok yok çünkü zaten İzmir'e yakın çok güzel yerler var. İnsanlar genelde oralara kaçıyorlar. Genelde bu civar yani bu Ege, Akdeniz tarafı 06 ve 34'tür. Her şey de var. Bu arada Eskişehir, Kütahya'dan, Balıkesir'den gelen de çok. Çünkü insanlar orada bir türlü sırtı ısınmıyor. Dolayısıyla sıcak bölgelere iniyorlar ama bazıları da sıcağı çok seviyor. Ben özellikle bunu araştırdım. Ciddi bir araştırmaya girdim. Ya ben niye sıcak diyorum? Bende mi bir anormallik var? Değilmiş arkadaşlar. Ya şöyle diyeyim. Teknik terimle konuşmayayım da her insanın derisinin altında sıcak soğuk sinir hücreleri varmış. Sensör diyelim biz ona. Bazılarının çok hassasmış, bazılarının değilmiş. Böyle bir mantık var. Bayağı okudum ama çok aklımda kalmadı açıkçası. Yani eğer çok sıcaklıyorsanız ya da mesela benim annem de çok sıcaklar, ablam da sıcaklar. Hani demek genetik olarak geçiyor. O derinin altında bulunan sinir ne dedi? Sinir hücreleri dedi. Kaynıyor.
Şeye sinir oluyorum artık ya. Bu kahveyi beklemeye sinir oluyorum. Pişmesini. Eskiden makine vardı. Eyvah eyvah arkadaşlar, bakın başımıza gelene. Fincan çatladı. Fincan çatladı arkadaşlar. Ayda bardağım da kalmadı. Şuna koyacağım. Vallahi bardak çatladı. Bari şunu kurtarayım da bunu içeyim arkadaşlar. Ne yapalım? Bakalım. Ah. Bir de bende bir huy vardır. Bu bir şey çatlarsa onu tam kırarım yani. Hiç. Neyse. Sağlık olsun. Şunu şöyle alayım. Yani bakın havanın soğukluğunu anlayın. O bardak buradaydı. Demek soğuktu. Sıcağı yiyince gitti. Geçmiş olsun. Artık bunları idare edeceğiz. Şunu da üste koyayım da bari. Şimdi arkadaşlar bakın bunu atmıyorum. Şöyle yanımda hemen Allah kırıldı çöp var. Şimdi bunları toplayacağım ben. Hani içeride şey yapmasın diye. Şimdi şöyle bir şey yapıyorum. <clears throat> Genelde temizleme şeklim böyle. Şuradan alalım. Ya arkadaş iş çıkarıyor bana ya. İşte böyle şeyler geliyor başınıza. Şimdi atıyorum ama alacağım arkadaşlar onları. Keyif yapalım dedik. Şöyle koyayım. Daha rahat olur. Ya bu kağıt havlular ne gidiyor biliyor musunuz? Yani bezden biraz huylanıyorum ben. Yani tamam yıkıyorum ediyorum ama bez beni huylandırıyor arkadaşlar. Hep sanki kirliymiş gibi bir izlenim yaratıyor bende. Şimdi burayı sildik. Bunu da şöyle yapalım. Vardır bir hayır diyorum ya. Neyse kahvenin dibini kurtardık. Parça gelmemiştir ya. Şunu da şöyle sildik miydi? Tamam. Sağlık olsun, ne yapalım?
Bunu da atayım. Tekrar ediyorum arkadaşlar, onları şimdi toplayacağım. İnanmıyorsanız kamerayı açarım. Şimdi bir de bu kahve burayı bayağı matlaştırıyor ya. Şöyle arkadaşlar döküyorum. Şöyle yapalım, tamam. Çünkü o tarz lekeler eğer su değmezse Nescafe Allah'tan arkadaşlar. Türk kahvesi var ya, lanet. Türk kahvesi döküldü mü o bir fincan Türk kahvesi sanki kovayla dökülmüş gibi bir hal alıyor. Bir kere benim burada yaparken devrilmişti. Tavana kadar sıçrar mı ya? Tavana kadar. Yani cinnet geçiriyordum yemin ederim. Dolabın içi dışı. Bakın buralar şuraya kadar sıçramıştı. Buraya kadar komple. Yer zaten batmış. Yani bir duble tek kişilik Türk kahvesi. Bunun altından sürekli kahve çıkıyordu. Yani benim anlamadığım o. Türk kahvesi garip. Bir damlaya zaten herkesin başına gelmiştir. Koltuğa döküldü mü zaten geçmiş olsun. Çıkmıyor da. Ya tamam, bu kadar yeter hadi. Şimdi arkadaşlar duble çok büyük Nescafe'miz olsun, ağzımız tatlansın. Alıp aşağı iniyorum. Önce çöpleri atayım. Şimdi şu cam kırıklarını şu attığım peçeteyle tek tek toplayacağız. Küçük parçaları da toplayacağım. Şöyle kenara çekeyim. Hatta burada bir şişe var, onu da alacağım. Ey mübarek, bu da. Bu kadar bölüneceğini bilseydim atmazdım. Önce bir tur atayım. Yazık yani, hayvanlar geziyor burada. Çok koyun var burada otlayan. Bir tur daha atalım. Hey maşallah, sen buraya nasıl geldin ya? Buraya nasıl geldin ya? Bu kadar büyük müydü bu fincan arkadaşlar? Hey Allah'ım ya. Kendimizi iş çıkarıyoruz, başka bir şey değil.
Ya işte karavan kolay demeyin arkadaşlar. Bu da aynı ev gibi yani. Böyle çok romantik bazıları videolar yapıyor da karavancılar. Ona kanmayın. Tamam, şunu da alayım. Bu da bonusu. Atayım bari bunu da. Kaldı mı? Bir iki parça var. Başka şurada ufak parçalar var. Burada çok koyun otluyor. Köpekler var. Bir köpeğin ayağına girse yazık hayvan anlamaz bile ne olduğunu. Bari şunu da atayım ya. Aman. Sabah sabah yordular beni. Ha, şu tüpü kapatayım. Ya bu tüpü mutlaka kapatın. Çünkü ha, kapatmışım. Koku yapıyor arkadaşlar. Ne olursa olsun daralan ya. Mutlaka koku yapar. Evet, güzel kahvemizi aldık. Oturup içeceğim şimdi. Manzaram güzel. Gelincikler çok güzel. Orada seralar var. Yerim güzel yani şu an oturduğum yer. Güneşin altındayım ama hava gayet serin. Zaten anlamışsınızdır, bardak çatladı. Şurada koyunlar var bakın tam karşıda. Şurada vardı biraz önce. Ama güzel geldi bu kahve. Şimdi bu şey bitki çayı için hani koyuyorsunuz tam basıyorsunuz ya. Bardaklarım kirli değildi. Bir çeşme başında yıkarım dedim. Birazdan tekrar yola çıkacağım.